Songül öbürü de geldi.
Gelsin. Gel gel. Gel Mino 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 gel. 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 Al. Korkudan dışarıda çıkmıyor. Bir yere takıldım. Gel. Niye korkuyorsun? Al gel oğlum. Aa, korkuyor valla. Gel gel. Mino Mino gel. Gel gel. Al al al. Aa, sen, sen çok pasifsin.
Onun önüne doğru atarsan olur.
Atıyorum. Bak bak al işte, bak ne kadar korkak, kıyamam. Ha, aferin sana. Gel Mino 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 gel gel. Kedilerin sesi geliyor ama nerede?
<laughs> Songül Hanım'ın şapkası ağacın dalına takıldı.
Şapkamı bak.
<laughs>
Ay o yiyemedi Çetin, ona biraz daha vereceğim.
Songül şurada da var. Var şurada da var. <laughs>
Çetin niye böyle perişanlığımı çekiyorsun? Evet, merhaba arkadaşlar. Hazır Çetin tutmuşken kanalımızı açalım. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, biz bahçemize geldik. Ee, bahçemizde biraz işimiz var. İçerideki çiçekleri sulayacağız. Ee, bir de tohum vardı. Buradan Songül'üme çok selam olsun. Ee, onun tohumlarını almaya geldim. En yakın zamanda Songülcüğüm inşallah kargoyla eline geçecek. Ee, Eren abime de çok teşekkür ederim. Sağ olsun getirip e, bahçeye bırakmış. Şöyle hayvanları biraz besledik. Ee, şimdi kedilere de süt getirdim. Çetin tencerem içeride kaldı.
Onu hallederiz. Sen bu zavallılar bekliyorlar.
Evet ya, bir tane daha doğruydu.
Nereye gitti bunlar?
Hani öbürü nerede, bak bak.
Sen biraz bana verirsen ben öbürünü şey yapayım.
Ben gitsem saldırırlar mı bana?
Sen yok yok sen hayır sen şey yap. Buradan at, ben öbürünü atarım.
O zaman sen git şunu önüne bir versene hadi.
Tamam sen bir bırakır mısın?
Seni kurban yapacağım.
Sen hayır, sen atman lazım bunları çağırıp da.
<laughs> Ya ben şey.
Hı.
Sen de oraya mı gideceksin?
Evet sen çağır. Çağır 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 çağır.
Aa, gel gel. Mini mini mini. Ama öbürü de geliyor yazık ya. Gel. Benim de yiyesim geldi. Ekmek öyle taze ki. <laughs> Dedim biraz da ben koparayım. Al.
Şuna da at, şuna da at, şuna da at.
Ha. O önden yedi. O önden yedi. Bak şaşkın ağzını açıyor da bak. Gel gel gel. Gel. Bu da karamel, biliyor musun ismi? Bu karamel, bu garip de şu ne?
Bu zaman
Şunun ismini bilmiyorum.
Onun ismi de tuhaf olur.
Bak atmamla yuttu bak.
At at şunları at at oyala bir şuraya.
Şuna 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 şuna. Şunları atacağım. Gel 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 gel. Öbürü de oraya gidiyor. Karamel gel buraya.
At onu da at onu da at.
Karamel gel buraya. Al.
At biraz o şu.
O karamel doydu çünkü ona mama verdim.
Doymadı öbürüne gidiyor ta. Sen atar mısın şuna bir? Şunun yanına.
Şuna mı?
Hı hı.
Ha.
Bak.
Ya öbürü kenarda duruyor Çetin.
Senin atmana bakacağım diye hayvanları çekemedim.
Al karamel al. Al. Bir gitsem mi atsam öne?
Ha, ısırar.
Isırırlar mı beni?
<laughs> Seni bir ısırsınlar Songül.
Dur ya bir deneyelim.
<laughs>
Dur çekil. Çekil garip çekil git. Git. Git doydun sen.
Hı, hı.
Çekil. Git.
Hı, hadi.
Kapı açık mı? Eğer saldırırsa içeri girer.
Sen hiç merak etme ben sana şey.
Yürü yürü al al al. Ay o da vallahi o da çok şaşkın ha. Al al aç aç aç. Aç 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 aç. Aç. Korkudan açım al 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 al. Al al al. Aferin. Al.
<laughs> Songül seni buradan çekeceğim. Oradan çekemiyorum seni.
Aferin iyi tuttun. Ha. Sen doydun sen dur sen dur. Al. Al al tamam al. Hadi sen de bunu al. Hadi bir de kedileri çağıracağım Çetin. Tamam durun durun. Ben bir geçeyim içeri.
<laughs> Korkudan korkun gözü seni.
Korkunun gözünü seveyim.
Tamam. Ta- tencereni al tencereni.
Aferin. Ha tencerem tencerem.
Tencereni al. Orada şeyi al bir parça bir tane.
Bunu götürmeyeceğim. Bu tencere burada kalsın böyle. İyice ekmek doğrayayım da kedilerin karnı doysun Çetin.
Hı.
<laughs> Hiç küçükken yedin mi Çetin sütlü ekmek?
Yemedim Songül.
Yemedim. Ben de hiç yemedim. Hiç sevmem böyle sütün içinde ekmeği.
Çünkü, çünkü hiç hiç yemedim. Öyle bir şey de bilmiyorum siz. İlk defa senden duyuyorum.
Ya ilk defa ben de diyorum.
Evet ilk defa senden duyuyorum. Sen çünkü Songül sen açık kedilere de benziyorsun.
Allah Allah sütün içine ekmek doğruyorlar.
Belki senden olabilir yani. Açık kedilere benziyorsun sen.
Ha. Gel. Niye korkuyorsunuz? Aa, orada duruyorlar biliyor musun hepsi bak bir.
E tabii tabii canım oradalar ha.
Hüdayi teyze yine orada hayvanlardan korkup gelmiyorlar köpeklerden. Hı. Bir bakayım hele. Gel. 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 Ay tatlım senin rengin bile çok güzel ya. Gel. Gel. Gel gel gel. Heh.
Evet arkadaşlar, daha içeri de girmedik. Gel pis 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 gel. Gel gel gel. Gel pis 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 gel. Şaşkınlar ya. Geçenlerde geldik. Etrafımıza toplandılar. Bakın şimdi gelmiyor.
Sen çağırdıkça bunlar da geliyor. Hadi gidip halledip gidelim hadi.
Tamam gel kapıyı açalım da Çetin. Evet. Şöyle uzun zamandır bahçemize gelmiyorduk arkadaşlar. Hazır şöyle gelmişken bir evimizde yoklayalım. Akan, kokan e, var mı diye. Şöyle bir bakalım etrafa. Evet. Zaten şurası e, sürekli hava alıyor. Orayı bir, bir türlü yapamadık. Şöyle gördüğünüz gibi tam tülün altı. Duvar bayağı bir kabarmış. Orayı bir onarmak lazım. Evet. Allah'a şükür sadece e, bu verandada böyle e, kimi yerlerinde böyle e, su akıtıyor. Onu da Çetin kaç kere çatıya çıktıysa da e, bulamadık yani. Yapıştırdı falan bir şeyler yaptı ama oradaki damlama halen devam ediyor. Evet, şöyle bir de odalara bakalım, mutfağımıza bakalım. Çiçeklerimi de sulayacağım. Ve daha sonra e, Çetin'le çarşıda işlerimiz var. Çarşıya gideceğiz. Evet, çok şükür burada da hiçbir sıkıntı yok. Şöyle. Evet. Evet sevgili e, takipçilerimiz, yeni aramıza katılanlar olabilir. E, bu videomu yani ilk defa bu videomla karşılaşmış olabilirler. Burası benim bahçe evim. E, şu an şarteli indirdiğimiz için burada elektrik yok. Biraz karanlık. Evet, şöyle bir bahçe evimiz var. Burası benim mutfağım. Şöyle sizlere hemen şöyle burada bir penceremiz var. Evet, şöyle bahçeye açılıyor. Allah nasip ederse yine seneye, e, ya daha doğrusu ilkbaharda burada yine bahçemizi ekeceğiz, biçeceğiz. Kuzinemizi de şöyle kenara aldık. Evet, manzara bu şekil ama tabii şimdi boş bir toprak. Ama yarın bir gün yemyeşil oluyor arkadaşlar. Yine sizlerle beraber inşallah vlog çekeriz. Şöyle iyice camı sıkılayalım. Hı. Evet, şöyle zaten buzdolabını da çekmiştim. Ee, kapaklarını da böyle aralı tuttum. Hani buzdolabının kapağı kapalı olduğu zaman e, kokuyor. Şöyle bir verandaya açılan kapımız var. Bir de böyle böyle odalara geçen bir kapımız var. Evet, burada böyle çocuklarımın e, yatakları var. İki tane yatak odamız var. Şöyle Burada yataklarım. Ee, şeyin altında da var. Pufun altında da yataklarım var. Kullanmadığım yastıklarım falan var. Evet, bu şekil bir çocuk odası. Burada çiçeğimiz. Şimdi onu da bir sularım. Burada da şöyle çift kişilik bir yatağımız var arkadaşlar. Şöyle bir başucumuzda dolap. Evet, zaten burayı ısıtıcıyla yani ısıtıyoruz. Kuzine falan kurmadım. Evet, şöyle bir çiçeklerimizi kontrol edelim. Amanın, siz çok güzel olmuşsunuz. Şuna bakın, nasıl güzel büyümüşler ama tabii ki toprağı kurumuş. Hemen şöyle güzelce bir sulayayım. Bakın bunun toprağı e, kuru, şu nemli. Şuna bakın, çok güzel. İyi, iyi ki de yani içeri almışım. E, çiçeklerim kurumadı. Şöyle görüyorsunuz. Bir eve götüreyim dedim. Sonra dedim ki burada nasıl olsa bir şey olmaz. Burada kalsınlar ama şuna bayıldım ya. Çok güzel. Oradan buradan şöyle filizlenmiş. Evet, bir de şöyle yerde çiçeğimiz var. Bu da salon çiçeği. Şu şekil. Hemen bunları bir sulayayım arkadaşlar. Daha sonra artık kapılarımızı kilitleyip e, dediğim gibi çarşıya gideceğiz. Burada işimiz yok zaten. Soğuk işimiz e, olmaz. Hadi bakalım şöyle ben bir su getireyim. Burası da hemen burayı da bir kontrol edelim. Burası da şöyle banyo. Banyo, tuvalet burada bir zaten. Evet. Yani burada hiç temizlik de yapılmadı Allah için. Nasıl ki yazın birkaç kere geldiğimde e, süpürge tuttuysam ondan sonra hiç yani bir temizlik falan da e, yapmadım, yapamadım. Çetin çünkü sürekli çalıştığı için hafta sonu da fazla gelemedim. O yüzden olsa da fazla e, temizlik yapmadım ama inşallah Allah nasip ederse sizlerle beraber ilkbaharda şöyle güzel bir temizlik yaparız. Temizlik videosu çekerim. Ben şöyle bir kısa ara vereyim.
Songül tedariklisin bak, bunları var ya banyoyu almakla. Çünkü bahçede sular olmadığı için böyle.
Dolu böyle bir sürü. Aynen.
Ne olmuş çiçeklerin ne durumda?
Çiçekler, oo, bunun toprağı kurumuş Çetin. Bir ay oldu mu Çetin biz gelmeyeli?
Bir aydan fazla olmuştur yani.
Aynen değil mi?
Bir aydan fazla olmuştur.
Heh, şöyle bir az suladım da sonra taşar falan. Hemen şöyle buradaki çiçeklerimle sulayayım. Zaten kar kış olunca fazla gelmiyoruz. O yüzden şöyle güzel bolcana sularını verelim. Şuna baksana Çetin nasıl canlanmış.
Evet.
Acaba bunu eve mi götürsem diyorum. Şu çok güzel ya. Şöyle bir daha su getireyim ben canım.
Götürelim.
O, şey yapacağım Çetin, bu sefer bu iki yatak odasının da kapısını kapatacağım.
Evet.
Böyle e, içeriler şey olmasın, çok soğumasın. Ne dersin?
Sen bilirsin, böyle soğumaz mı diyor.
He? Tabii. Öyle soğumaz.
Adile açtın diye. Aman da çiçeklerim aman. Hı. Bol bol suladım sizi. Fazla dökeceğim de korkuyorum. Dolapların üstüne falan akar diye.
Akar.
Akar, süzülür. Zaten burada da değilim. Kabarır yazık. Herhalde yeter ya.
Aynen. Zaten bak dipleri dolmuş Songül. Dipleri dolmuş bak dolmuş.
Neyin? Yo. Ha şu şu değil mi?
Ha, dolmuş. Oo, dipleri dolmuş.
Oo, tamam dur dur şunu, şunu hemen kurtaralım. Yoksa bu şey olur, akar. Şöyle şuna yapayım.
Tamam Songül o da o, o büyük şu şu.
O büyük, o çok dökmedim ona. Bak bunda da süzülmedi.
Sen bilirsin. Bak hemen anında.
Tamam. İyi değil mi? Şunu az döktüm Çetin de.
Hı. Tamam yeter.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Şunu yine banyoya koyayım ben. Bunu döktüm mü? Döktüm.
Çünkü şey değil, dona çeker.
Burada mı? Yok canım, burada hiçbir şey olmaz.
Tamam görürsün görürsün.
Vallahi bir şey olmaz.
Görürsün.
Bak daha kaç bidon su doldurmuşum.
İyi te tedariklisin abi.
Ya senin senin hanımın gibi kimse olamaz.
Zaten sorma zaten vallahi.
<laughs>
Diyor e, bulduk kaybetmezsek. <laughs> Olmaz zaten. Olsa.
Yani kaybolum diyorsun öyle mi?
Yok canım hiç öyle der miyim? Zaten
Çetin ben hemen bir tane peçete alıp geleceğim. Hastalandım da arkadaşlar.
neyse biz durduralım. Aslında benim de bahçede uğraşacak çok şeyim var da bir türlü yapamıyorum.
Sen gördün mü şurayı Çetin?
Gördüm gördüm.
Orası daha çok açılmış.
O işte onu gördüm oradan dedim. Neyse.
Şurası, şurası açılmış bak. Şu kısımlar yapılacak.
Evet şuradan şuradan.
Kaç kere de aslında şey yaptın, çatıya çıktın değil mi?
Onu işte o dediğim şey yetersiz kalıyordu ondan.
Evet arkadaşlar, şöyle bir de çardağımızı sizlerle beraber gezelim. Ee, gördüğünüz gibi bayağı bir toz, toprak gelmediğimiz için hemen şöyle kuzinemizde e, böyle kenara aldık. Şimdi kontrol ettik, yağmur da vurmuyor. Borular da yine o şekilde orada duruyor. Çünkü şurayı Çetin kapattığı için e, yağmur falan e, değme, değmiyor. Hani çürümesin diye içeri alacaktık ama burada yeri güzel. Evet, şöyle bir artık videomuzu da sonlandıralım. Ee, kedimizin sütünü de buraya getirdik. Burada en azından, hatta şöyle biraz daha kenara alacağım. İçine su girdikçe göllenir yazlık. Hayvanlar e, yer. Evet, e, artık videomuzu sonlandıralım. Aslında bu videoyu çekme sebebim e, sizlerin yeni yılını kutlamak için çektim arkadaşlar. E, şimdiden bütün sevgili takipçilerimin, değerli izleyicilerimin ve herkesin yeni yılını en içten dileklerimle kutlar. iki bin yirmi beş yılı hepimize, hepinize uğur getirsin, sağlık, bereket, huzur getirsin inşallah. Evet, yani aslında benim video çekme sebebim dediğim gibi yeni yılınızı kutlamak içindi. Ee, inşallah e, seneye görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.